Arabuluculuktaki objektif dil e, ne işe yarar? E, geçen hafta biraz buna değinmiştim. Şimdi bu konuya birazcık daha devam etmek e, istiyorum. Arabuluculuk becerileri hayatın birçok alanında kullanabildiğimiz e, beceriler. E, size başka bir örnek daha vermek istiyorum. E, diyelim ki yanınızda çalışan birisiyle e, zorlu bir e, konuşma yapacaksınız. Ona bir takım geri bildirimlerde bulunacaksınız. Çalışmasından memnun musunuz, değil misiniz? Bunlardan bahsedeceksiniz. E, London Business School'da e, yardımcı doçent Selin Kesebir, örgütsel davranış alanında e, çalışan bir işletmeci olarak iki bin on sekiz yılında okulun dergisinde etkili geri bildirim vermeye dair kısa bir yorum yazısı e, yazarak konuyu ele almış. Ele aldığı unsurlardan birisi, hatta Kesebir'e göre e, en önemlisi, geri bildirim verirken net, olay bazında konuşmak ve objektif olmak. Hatta kendisinin e, yazıda e, kullanmış olduğu cümleyi aynen almak istiyorum. İnsanlara delil sunmanız gerekir. Şahsi fikrinizi veya duygularınızı değil e, diyor. Ve bunu yapmanız için de e, bir formül geliştirmiş aslında. Bir diyor, geri bildirime sebep olan durumu, olayı ve davranışı e, açıklamak. İki, davranışın etkisini açıklamak. Verdiği örneği ben e, burada e, tercüme ederek e, sizinle paylaşacağım. E, dün müşteriyle olan toplantıda Arun'un finansla ilgili sorularına cevap veremedin. Müşteri bizi beceriksiz veya projeyle ilgilenmiyor görebilir diye endişe ettim. Bunun bir e, geri bildirim, e, nitelikli bir geri bildirim, bu bahsettiği cinste bir geri bildirim cümlesi olduğunu söylemiş. E, neden? Bu cümleye bakarsak şimdi aslında net ve olay bazlı konuştuğunu görebiliriz. Bir, zaman var, dün. İki, müşteriyle toplantı. Üç, soruya cevap verilmedi gibi objektif bir olaydan bahsediyoruz. Ee, burada objektifliğin önemini aslında e, kızıp bu cümleyi söyleseydik nasıl e, söylerdik de bulabiliriz aslında. E, müşterilerle toplantılarda sorulara cevap veremedin, hepimizin salak gibi görünmesine neden oldun, sanmalarına neden oldun gibi bir şey söyleseydik e, aslında bu objektif dili e, kullanamadığımız için e, karşımızda geri bildirim verdiğimiz kişi söylediklerimizi kabul etmekte çok daha zorlanacaktı. Ee, onun ötesinde e, savunmaya geçecekti. Halbuki iyi ki gibi bir e, cümle kurduğumuzda e, kişinin hem dinleme ihtimali hem de e, ilişkinin daha iyi sürme e, ihtimali, da, defansif olma ihtimali ortadan e, kalkıyor. Bir başka husus belki de e, kişi aynı zamanda ben diliyle e, konuşmuş oluyor. Yani olan olayların kendi üzerindeki etkisini, kendi duygularını e, dile getiriyor. E, Bu durumda da geri bildirimi alan kişinin e, sen niye endişe ettin ki gibi bir şey e, sorma lüksü olmuyor. Çünkü kendi duygularınızdan bahsediyorsunuz. E, bir başka şey Kesebir'in e, değindiği, olay bazlı kalmadığınızda genelliyorsunuz. Hep böyle yapıyorsun. Yani iki kez meydana gelse de olay hep böyle yapıyorsunuz diyorsunuz. Ya da durumu abartıyorsunuz. Belli ki senden bunu beklemenin anlamı yok gibi bir cümleyle. Yahut karşımızdakini rencide edebilecek nitelikte sıfatlar kullanıyoruz. Üşengeçsin, tembelsin gibi. Bunların hepsi karşı tarafın geri bildirimi almasını engelliyor, mesajı duymasını engelliyor ve onlara da e, saldırır e, gibi olduğundan defansif e, olmalarına neden oluyor. İşte arabulucular aslında özel oturumda tarafların birbirlerine ilişkin bu tarz ifadeler kullandıklarını e, görüyorlar. Ve e, arabulucu olarak yapmaları gereken şey bu saldırgan dili reframe dediğimiz yeni bir çerçeveye e, oturtmak. E, olayları yargı bildirmeden karşı tarafa aktarırken e, yine bu becerilerden yararlanmak ve e, saldırgan bir takım ofansif ifadelerden arındırarak objektif bir e, dille aktarmak. E, bunun e, arabulucular için aslında zor olduğunu düşünebiliriz. Çünkü e, arabulucular avukat en azından Türkiye'de ve yargı bildirmeye çok alışıklar. E, dilekçelerde bu dil var. İşte davalının evliliği kusurlu davranışlarla doludur. Davacı belli ki taahhütlerine sadık kalamamaktadır gibi. E, ama aslında sadece arabuluculukta değil, e, yanlarında çalışanlara, çocuklarına ve arkadaşlarına da e, bu dili başarıyla kullanmamaları için hiçbir sebep yok. Hatta ilişkileri iyileştirici etkisi bakımından e, çok da tavsiye edilir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bir dahaki hafta e, görüşmek üzere.
Çok güzel.